Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir bölümden, üçüncü bölümden hızlıca bir giriş yapıyorum. Maalesef ee, eleme turlarında pek istediğimiz gibi sonuçlar alamadık. Avustralya Grand Prix'sindeyiz. Aracın gelişimiyle ilgili de bayağı sorun yaşıyoruz. Bunlardan zaten biraz da yarış esnasında bahsederim. Hızlıca yarış moduna geçiyoruz direkten dediğim gibi. Avustralya Grand Prix'sinde sıcak bir gün, bakalım istediğimiz sonuçları alabilecek miyiz? Evet, kırmızı ışıklar yanıyor. Kırmızı ışıklar yanıyor. Hazırlanın bakalım. İyi bir kalkış gelecek mi bizden? Gayet güzel kalktık. Hemen sağımızda ekip arkadaşımız Oscar da var. Latifi önümüzde. Bakalım ilk virajda sağa dönerken bir avantaj sağlayabilecek miyiz? Çok güzel daldık. Herhangi bir sorun yaşamazsak ki yaşamadık gibi görünüyor. Ee, şu anda tabii incelemeye alınan bazı hamlelerimiz var. Bakalım. on beşinci sıraya oturduk ilk virajda ki ikinci virajda da yine güzel bir dalış. Çok hasar görmeden on birinci sıraya kadar çıktık. Dediğim gibi elemelerde sorun yaşayarak gelmiştik aslında biz buraya. Onu özellikle vurgulamak lazım. Maalesef elemelerde istediğimiz sonucu alamamıştık ama startta gayet iyi bir kalkışla güzel bir avantaj sağladık. Şu anda arkadaşlar onuncu sıradayız.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Hemen önümüzde Bottas var, arkamızda Mick Schumacher. İlk turun devamında bakalım neler olacak. Gayet güzel başladık diyebiliriz yarışa. Evet, Alonso ile ikinci turda girdiğimiz bir mücadele. İncelemeye de alınacak bu hamle. Alonso bizi geçti. Şu anda on birinci sırada yolumuza devam ediyoruz dostlar. Dediğim gibi yarış esnasında da zaten konuşuruz diye özellikle söyledim. İlk sezon itibariyle aslında bizim aracımızdan beklentimizin çok yüksek olmaması lazım. Bu yarışta da anlayacaksınız ki aracın gücünün yetmediği yerler var arkadaşlar. Şasi konusunda, motor konusunda, aerodinamik konusunda, hangi konuda olursa olsun bizim araç maalesef şu an en gerideki, en gerideki araç diyebiliriz. Bunun handikapını da şu ana kadar iki yarışta da hissettik ama bu yarışta sanırım daha çok hissedeceğiz. İlerleyen süreçte daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Gerçekten bazen gücümüzün yetmediği noktalarda araç bizi o kadar yoruyor ki. Yetmiyor. Hani böyle hissediyorsunuz araç gitmiyor, dönmüyor. Ne bileyim işte erkenden yıpranıyor. Ya bu sorunları o kadar net hissediyorsunuz ki
D R S has been enabled this lap.
You can use D R S, but you're within one second of the car and in the D R S.
Artık bazı şeyleri gelecek bahara saklamak lazım. Yani önümüzdeki sezona kadar önceliğimiz aracı geliştirmek, pistleri tanımak olacak.
Our gap to the car in front is four point two seconds.
Kısaca bunu diyebilirim. Dördüncü turdayız. Yerimizi koruyoruz. on birinci sıradayız.
Green flag.
Bence gayet iyiyiz. Maşallahımız var. Yani gelişmekte olan bir araçla buralara çıkmak e, ani hamlelerle gayet güzel. Beni mutlu ediyor, en azından kendi adıma bunu söyleyebilirim. Ama siz değerli izleyicilere de her zaman söylediğim gibi ilk sezon takımdan çok şey beklemeyin.
I've got information on Stroll. Right, they've got a serious car issue. It looks like they're retiring.
Puan alırsak mutlu oluruz. Bu arada hemen üstte uyarıyı gördünüz. Stroll yarış dışı kaldı. Stroll yarış dışı kaldı ama sarı bayrak gelmedi. Gelse sanki biz de mutlu olurduk. Açıkçası biraz daha ilerileri kovalardık, iyi olurdu ama öyle bir bayrak da gelmedi maalesef. Dördüncü turdayız. Yolumuza devam ediyoruz. Stroll yarış dışı kaldı. Pistte genel olarak fena değiliz. Ama dediğim gibi aracın eksikliklerini o kadar çok hissediyoruz ki maalesef. Bu bizi epey yoruyor arkadaşlar. Bu arada sürelere de şöyle bir göz attığımız zaman fark ettiyseniz evet önümüzde Alonso, Bottas artık altı on saniye civarlarında farklar var. Ama gerimizde Schumacher, Magnussen gibi iki tane Haas pilotu var.
Yellow flag.
Deli gibi bizi takip ediyorlar. Aramızdaki fark çok az. Bu arada bir sarı bayrak kalktı. Evet, sanal güvenlik aracı mı girecek bakıyoruz.
Car behind's gaining on you by five tenths a lap.
Evet, yeşil bayrağa tekrar döndük. Devam. Herhangi bir sorun görünmüyor. Araç yıprandıkça da açıkçası pistte durmak daha da zorlaşıyor diyebiliriz. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. yedinci turda hala on birinci sırayı koruyoruz. Yine arkamızda Schumi ve Magnussen var derken Schumacher geçti. Bu arada Lewis Hamilton yarış dışı kaldı. Bir D N F haberi daha. Lewis Hamilton yarış dışı kaldı. Büyük pilot. Kurt pilot yarış dışı kaldı. Acaba nerede yarış dışı kaldı şu an onu da merak ediyorum ama <coughs> sarı bayrak falan da göremedik. Şimdi bir sarı bayrak işareti var. Evet. Yolda görür müyüz acaba diye şöyle etrafa da bakmıyor değilim. Yarışa tekrar başladık bu arada. Evet. Hamilton ve Stroll yarış dışı. Biz onuncu sıradayız. Puan alabilecek miyiz? Merakla bekliyoruz. Gerçekten bizim için bayağı heyecanlı.
Gap to your teammate behind is three point seven seconds.
Magnussen'den hamleler geliyor. Magnussen zorluyor bizi. Ama iyi kapattık önünü. Güzel bir savunma geldi. Zaten bu yarışın özeti herhalde vatanı savunmak <laughs> diyebiliriz. Elimizden geldiğince kendimizi savunmaya çalıştık ama bunu ne kadar sağlayabilirsek artık bakalım.
And gap to the car in front is fifteen point eight seconds.
Evet, önümüzde Alonso ile on altı saniye gibi bir süre var. Ora iyice ara fark açıldı artık. Biz geriyi savunup puan almaya çalışacağız şu an için. dokuzuncu turdayız. Kovalamaca devam ediyor. Bu sefer Magnussen geçebilecek mi? Yine önünü iyi kapattık. Bu sahneyi bu yarışta kaç kere gördük. Aman Allah'ım, yine kapattık. Yine kapattık. Gerçekten savunmayı iyi yapıyoruz. Belki iyi bir hücumcu değiliz ama iyi savunuyoruz derken burada bir pistten taşma durumu var gibi. Yine kapattık. Magnussen geçemedi. Aynamızdan görüyoruz Magnussen'i. Magnussen'den hamle gelecek mi? Bakalım. dokuzuncu turdayız. Şimdilik bizim için her şey yolunda görünüyor.
Okay, gap to the car ahead is twenty point zero seconds.
Yani artık Alonso ile aramızdaki farkı söylemesen de olur. Bayağı açıldı çünkü. Bizim bu arabayla daha biliyorsunuz şu an üçüncü bölümdeyiz Avustralya Grand Prix'sinde. Daha çok yolumuz var ya. Yani takımın çok ekmek yemesi lazım. Çünkü e, geliştirme yapmaya çalışırken puanlar harcıyoruz ama bazı gelişme update'ler, güncellemeler olumsuz da sonuçlanabiliyor. Üzücü gerçekten. Daha çok yol almamız lazım. Hey be, şimdi bir Ferrari, Mercedes falan olacaktı ki altımızda. Sen bizi gör o zaman. Bu arada Magnussen'den yine bir hamle. Önümüzde Önümüzde şöyle bir bakıyorum. Evet, Tsunoda var. on ikinci turdayız bu arada. on dördüncü sıraya kadar da geriledik maalesef. Ufak bir kanat kırma mevzusu da var. Onu da söyleyeyim özellikle. Söylemeden edemeyeceğim. Yine öyle canımızın yandığı bir mevzu var. Maalesef. Zaten o da başımıza gelmese şaşırmam, değil mi? Tsunoda'yı deli gibi kovalamaya çalışıyoruz. Bakalım. Hemen arkamızda Zhou, Çaylak Zhou, Vettel. Bakalım Tsunoda'ya bir hamle yapabilecek miyiz? Pite giriyoruz çünkü dediğim gibi kanatta bir arızamız vardı. Kanat değişecek. Bir önceki turda bir sıkıntı yaşamıştık. Rakipler bizi geçerken kanadımızı da kırdılar. Bakalım zamanlamayı nasıl ayarlayacağız? Gayet iyi. Evet, yedi dört ile yedi yedi arası bir kanat değişimi. Ortalama
We had an issue attaching the front wing.
iki küsürde bir e, şeyi saydığımız zaman evet dokuz nokta bir gibi bir süreyle çıktık.
I know it's not ideal, but let's try and put it behind us and get back into this race. That was our last stop.
Bence hiç fena değil.
No more scheduled pit stops. Let's go.
Ama nereden çıktık? yirminci sıradan çıktık arkadaşlar. Maalesef çok iyi başladığımız yarışta birazcık hamle hatalarıyla bayağı bir geriye düştük görünüyor. Sert hamura geçtik. Lastikler soğuk. O yüzden kullanırken biraz zorluk çekmiyor değilim. Şu an gerçekten virajları dönerken de fark etmişsinizdir. Gazı bayağı kesmek zorunda kalıyoruz. Takım arkadaşımız Oscar da pite girdi.
Oscar's coming in for his stop now.
Onun uyarısı geldi. on dördüncü turdayız. yirminci sıradayız. En yakın rakibimiz Albon. sekiz küsür saniye bir süre var. Latifi pite girdi. Yakalayabilir miyiz diye düşünüyorum ama pek de yakalayabilecek gibi görünmüyoruz. Dediğim gibi lastikler de çok ısınmadığı için. Bakalım. Ben ama bu araç seneye biraz toparlanırsa çok umutluyum ya. Evet, şu an en yakın rakibimiz kendi takım arkadaşımız Oscar Piastri. altı nokta dokuz gibi bir süre var aramızda. altı nokta beş pardon. Güzel kovalıyor gibiyiz. Bir sıkıntı yaşamazsak. Tam bunu derken tabii bir taşma da yaşadık. Oluyor be, biz bunları yapıyoruz maalesef. Maalesef.
Evet, görüyorsunuz listeden de Hamilton ve Stroll D N F olmuştu, hatırlıyorsunuz. yirmi araç yola devam ediyor ama biz de yirminciyiz. Ne güzel start düzlüğünden hemen orada yakalayıp startla beraber daha doğrusu onunculuğa kadar çıkmıştık bu yarışta. Puan kovalıyorduk ama maalesef pite girenleri de şu an yakalayamıyoruz. Bayağı geriye düştük. O kanat kırma mevzusu bizim çok canımızı yaktı açıkçası. dört yedilere kadar düşürdük süreyi Oscar'la aramızdaki farkı ama bakalım. Merakla bekliyoruz. Ya bir araç her konuda mı e, geride olur? Her konuda gerideyiz ya diğer takımlardan. Yani en azından bir iki üç sıra şöyle çıksak, Williams'ların falan üstüne geçebilsek biraz daha efektif hareket ederiz de herhalde ilk sezon böyle geçecek gibi ya. Biz araç, aracı geliştirene kadar yani bunlar olacak abi. dört buçuk saniyelerde Oscar'la aramızdaki fark. on altıncı turdayız. Tam gaz risk de alarak yolumuza devam ediyoruz. Epey zorluyoruz aracı.
Okay, gap ahead is four point six seconds.
Bakalım yakalayabilecek miyiz? Tam gaz devam. Bir pistten çıkma. Artık tabii biraz konsantrasyon da zayıfladı diyebiliriz. Konsantrasyon <laughs> zayıfladı. Aracın kayışı da görüyorsunuz neler neler oluyor. Neler neler. on yedinci tur. Fark biraz açıldı Oscar'la. O pistten çıkmalar bizim canımızı yaktı.
And gap to the car in front is seven point eight seconds.
Gaza bastık geliyoruz derken aman Allah'ım büyük bir spin.
Are you all right? Engine off, engine off.
Sol arka teker gitti. Bu yarış Avustralya Grand Prix'si bizim için bu kadarlıkmış. İşte sinirli bir şekilde pite döndük. Moral bozuk Cem Yıldırım'ın. Tosba Racing'de işler istediğimiz gibi gitmiyor. İyi başlıyoruz genelde ama maalesef üzücü bir şekilde bit- bitirdik yine.
A great race then and a fantastic victory here at Albert Park. So, Natalie, what do you think helped them deliver this result?
Well, tyre management probably played quite a large role in the outcome of this one.
Şampiyonaya genel olarak baktığımızda üçüncü Grand Prix'deyiz.
As ever, it's not just about speed, it's about maintaining that speed consistently over a stint, over a race distance.
Maalesef D N F olduk. Bir ara onuncu sıralara kadar çıkmıştık. Ferrari'yi tebrik ediyoruz. Leclerc yarışın lideri.
So being able to keep up the lap times while still being smooth on the controls, gentle on the tyres, that's where the race was won today.
Bizim için hüzünlü bir hafta sonu oldu diyebiliriz. Ferrari için herhalde keyifli bir hafta sonu. Bunlardan yılmayacağız arkadaşlar dememize gerek yok herhalde. Moral bozmayacağız.
Ferrari are at it again. An excellent performance at today's Grand Prix, and they're certainly a team that know what they're doing out there.
Tekrardan Ferrari ekibini tebrik edelim. Ama biz de yılmayacağız. Aracımızı geliştireceğiz. Daha iyi yerlere geleceğiz. Şöyle bir bakıyoruz genel olarak da.
And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table.
Evet, Leclerc, Sainz iki Ferrari tepede, arkalarında iki Red Bull.
Charles Leclerc, currently leading the championship standings, extends his lead even further with this result.
Mercedes'lerden birisi D N F oldu biliyorsunuz, Hamilton Stroll ile beraber. Russell da altıncı sırayı almış.
Let's focus on the driver of the day, Natalie Pinkham.
Bottas yedide.
Come on, who do you pick?
Lando Norris güzel beş numara. Tosba Racing gelişmeye devam edecek. Çok da söylenecek söz yok diyorum. Bunu ne kadar sağlayabilirsek bakalım. Şöyle bir garaja da döndüğümüzde işte görüyorsunuz bazı gelişmeler olumsuz sonuçlanıyor. Bu bizi üzüyor. <coughs> Çok da yapacak bir şey yok. Abi nerelerdeyiz, nerelerdeyiz? Bakın şimdi şöyle bir göstereyim size de, durun bakalım. Evet mesela şuradan girelim. Şasede bakın abi mesela şu gelişmeyi alacağız. Eğer başarılı olursa bir üste çıkacağız inşallah. Yani bir şey diyemiyorum artık. Yavaş yavaş bunları yavaş yavaş geliştireceğiz. Yapacak hiçbir şey yok abi.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix.
Tabii şimdi bize rakip olarak kimi gördüğümüzü de soracaklar.
We need your input here.
Ben burada Latifi'yi tercih ediyorum.
Not an easy choice, I know.
Çok havalı uçmaya gerek yok ama Latifi ile mücadele halinde olacağım muhtemelen. En azından ben öyle görüyorum. <coughs>
The department wants me to pass on their thanks for helping out.
Evet. Üçüncü bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Avustralya Grand Prix'si de bu şekilde sonuçlandı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Videoları elimden geldiğince çok uzan, uzun, uzun tutmadan size sunmaya çalışıyorum. Olur da beğendiyseniz bir yorum atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sevdiklerinize de bizden bahsederseniz seviniriz. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar biz de işimizi keyifle yaparız. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere öbür bölümde. Hoşça kalın.